Herkese merhabalar. Sevgili dostlar, yaptığım içeriklerin hemen hemen hepsinde bir mantık aktarıyorum sizlere. Mantığım da şu. Biten bir ilişki, soğuyan bir sevgili, yeni tabirlerden olan ghostlayan bir flört ya da yaklaştıkça kaçan bir partner, eş, nişanlı. Ben derim ki bu süreçlerde üzerine gittiğiniz zaman hep daha kötü sonuçlar alırsınız. Kötü sonucu geçelim hadi. Şimdi herkes şunu geçiriyor içinden, tahmin edebiliyorum. Aman Gürkan ya, ne olacaksa bir an önce olsun, belirsizlik daha zor. Tamam, belirsizlik daha zor ama duruşu kaybetmek, karizmayı yitirmek daha mı kolay? Hem de en lazım olduğu anlarda. Bakın, bu tarz durumlarda insanlarda mantık ve duygular kıyasıya bir savaşa girer. Bu savaşlar genelde duyguların kazanmasıyla son bulur. Hemen adım atılır, cepte gözükülür. Bazen savaş berabere biter, ek destek alınır. Ben çıkamıyorum işin içinden, sen akıl ver denir bir tanıdığa. Karşınızdaki kişi de kendi ruh haline göre size akıl verir. Bu sefer de başkasının kararını uyguladığınız için gerginliğiniz artar. İşte ben bugün sizlere aramadan, sormadan, yazmadan durmanın yollarını aktaracağım. Hiç merak etmeyin, boş vermeyeceğiz. Yeri geldiğinde adım da atacağız. Ama duruşumuzu bozmayacağız, kendimizi küçük düşürmeyeceğiz. Hadi gelin başlayalım hemen. Bu işin sırrı neymiş? İlk maddemiz anda kal, geçmiş gelecek köprüsü kurma. Sevgili dostlar, o aramadan, yazmadan, sormadan duramamanın en büyük sebebi geçmişle gelecek arasında gidip gelmektir. Neyi kastediyorum? Örnekleyeyim hemen size. Ayrılık sonrası olsun. Ya o sevmemiş belli ki beni. Yalan söylemiş. Muhtemelen o dönemler karıştırıyordu bir şeyler. O gün de şöyle bir şey görmüştüm zaten. Tamam, geçmişten bir sürü tuğla alındı. Hop, geleceğe doğru taşınmaya başlanır o tuğlalar. Ben ona neler yapacağım görecek o. Beni kandırmak neymiş sen göreceksin. İpliğini pazara çıkaracağım senin. Kimsenin yüzüne bakamayacaksın. Nerede şu telefon? Flörtleri ele alalım. Bana demişti ki seninle zaman su gibi akıp geçiyor. Çok keyif alıyorum seninle vakit geçirirken. Aldık tuğlaları, başladık geleceğe götürmeye. Geri yazacak o bana. Ama ben bir şey yapmalıyım. Ben ararsam, ben bir tepki verirsem yazar kesin. Hatta biz evleniriz ya. Bir geçmiş, bir gelecek, bir o duygu, bir bu duygu ne oluyor? Karışmanıza sebep oluyor. O yüzden yaşadığınız ana odaklanmanız bu işte ilk adımı atmanız açısından çok önemli. Tabii ki bu kolay bir şey değil. Ama nedir o sık kullanılan tabir? Başlamak bitirmenin yarısı. Bir şekilde başlanırsa bir olmaz, iki olmaz, üçüncüsünde olur. Anda kalma antrenmanları vardır. Ben de bununla ilgili bir içerik paylaşmıştım sizlerle önceden. Ona da bir göz atabilirsiniz bir ara. Ama bunun için en ideal yöntem ne yapıyorsanız bırakmak ya da o yaptığınız şeyi değiştirmek. Yani koltukta mı oturuyorsunuz? Kalkın ve yürüyüş yapın. Yürüyorsanız bir oturup soluklanın. İçinize çektiğiniz nefesin doluşunu hissedin. Kalkın, yüzünüzü yıkayın. Suların verdiği serinliği fark edin. Sonra da sizi o anda tutacak bir şeyler yapmaya başlayın.
Evi bile temizleseniz şöyle foşur foşur oh mis gibi lavanta kokusuyla o anda kalmış olursunuz. Anda kalırsanız da o arama sorma isteğine mani olursunuz. Devam ediyoruz. 2. Sosyal medya alışkanlıklarını değiştir. Sevgili dostlar, sosyal medya kullanımlarımız bu süreçlerde işimizi en zorlaştıran kısımdır. Bilirsiniz, sosyal medyanın algoritması inanılmaz çalışır. Siz oturursunuz arkadaşlarınızla terk etti beni diye konuşursunuz. Ne kadar terk edilmeyle ilgili içerik varsa hepsi karşınıza çıkmaya başlar. Ben de bu yüzden karşınıza çıkmış olabilirim. Şimdi tevazu göstermeyeceğim. Ben çıktıysam sorun yok da bir de başka şeyler çıkıyor karşınıza. Seni terk mi etti? Hemen süt mısırını kulak memesi kıvamına gelinceye kadar kaynattıktan sonra koçanına tereyağını sürüp bilmem nereye soktun mu 3 günde geri gelecek. Şimdi bir de o aşk acısı o kadar ağır bir şeydir ki bak şunu düşündürtür insana. Koçan şu kadar olsa bir kere sok diyor. Tereyağı da var. Her gün bu acıyı çekmektense olur olur. Ya ne oluyor ben ne düşünüyorum demez insan vallahi bak. Şunu söyleyeyim, aşk acısının yaptıramayacağı hiçbir şey yoktur dostlar. Bir de sosyal medyanın şöyle bir yanı daha vardır. Herkes çok mutlu. Konserde mutlu, tatilde mutlu. Allah'ım araba kullanıyorum ne kadar mutluyum, çek çek. Hey polyannalar, ne yapıyorsunuz siz ya? La bir kere insanın doğasına aykırı bu kadar mutlu olmak. Nasıl bir hormonal dengeniz var sizin? Tabii mutlu gözükün falan ben de derim arada. Ama 7/24 parti modunda da olunmaz değil mi? Ne oluyor? O after party polyannaları görünce insan kendini sorguluyor. Ben çok mutsuzum, herkes çok mutlu diyor. Mutlu olma kaynağı olan o gideni düşünmeye başlıyor. Ulaşmaya çalışılıyor ve hata yapılıyor. O yüzden ne yapıyoruz? Sosyal medyadan bir süre uzak kalıyoruz. Süresini kısaltıyoruz. Daha faydalı içeriklere yöneliyoruz. Kendimizi geçmişe, geleceğe ya da olmayacak inanışlara kaptırmıyoruz. Mısır koçanlarından uzak duruyoruz anlayacağınız. Emin olun ne kadar uzak durabilirseniz o kadar keyifle zaman geçirmeye başlarsınız. Tabii bu arada sosyal medya kullanımları nasıl olmalı diyenler olacaktır. Bunun için çok içerik paylaşmıştım. Kanalda bulunuyor. Ama şöyle bir hızlı geçiş yapalım. İlk temassız süreçlerde bir aya kadar kullanmamak. Sonrasında az ama öz paylaşımlarla hayata devam etmek. Paylaşımlarda gönderme yapmamak ve en önemlisi kendiniz için paylaşımlar yapmak. 3. Müzik dinleme alışkanlıkları. Sevgili dostlar, bu süreçlerde müzik dinleme alışkanlıkları işi zorlaştıran diğer kısımdır. Şöyle bir sözdeyiş vardır. İnsan aşık değilken müziğe, aşıkken şarkının sözlerine kapılır diye. Beraber dinlenen şarkıları dinlemeye devam ettiğiniz sürece ya da acılı, buram buram aşk kokan şarkıları kendi kendinize söylerken bulduğunuz sürece 10 dakika sonra kendinizi ararken de bulursunuz, yazarken de bulursunuz. Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra. Arasalar bulamazlar rüyada, göremezler seni yazdım kalbime. Sonra geceler haram oldu bak bu aralar, daha da kanmam basit o numaralar. Seni unuttum kapandı yaralar, özlersen arama kapalı kapılar. Oh tamam ya, kurtuldum, aramayacağım, oh iyiyim. Sonra radyoda çıktı. Seni sevdiğimi unut, sevişmelerimiz yalan. Unut beni de her yalan gibi unut. O sevgiler ki yoktular. Devam ediyor. Ne oldu?
Yine o duygu, bu duygu derken duyguları karıştırdın durdun. Karışınca ne oldun? Ben atlatamıyorum ya dedin. Aramadan duramıyorum dedin. Ben bitmişim dedin. Ya tabii atlatamazsın. Ben burada şarkıların sözlerini söylerken bir an arayasım geldi. Bırakıp videoyu arayacaktım. Olmaz dostlar. Bir süre müzik alışkanlıklarınızı değiştirmeniz lazım. Tarzları değiştirmek lazım. Klasik müzik deneyin, yabancı bilmediğiniz bir dilden müzikler deneyin. Pop dinliyorsanız rock dinleyin ama sözlere değil müziğe odaklanın. Bu hem anda kalmanıza yardımcı olacaktır hem de aklınızın başka yerlere gitmemesini sağlayacaktır. He, akıl başka yere gitmeyince de o arama, sorma, yazma haliyle ısrarcı olma durumundan kurtulmuş olunacaktır. 4. Kendini fark et. Sevgili dostlar, insanlar terk edilince, reddedilince, aranılmayınca, sorulmayınca kendilerini değersiz hissederler. Bunu anlamak çok zor değil tabii ki. Özgüven uçurumdan aşağıya hızlıca düşen bir taş gibi olur. Ne kendinizi beğenirsiniz ne de yaptıklarınızı. Her şey değersizleşir. Herkes size karşıymış, siz tek başınaymışsınız gibi gelir. Bu durum doğal olarak mutsuzluk getirir. Beyin hemen daha önce mutlu olan ya da mutlu edecek şeylere yönelir. O kişiye yönlenir. O zaman ne olur? Doğal olarak aramadan yazmadan duramaz hale gelinir. O yüzden ne yapacağız? Yeni bir hat alıp onunla arayacağız. Ne yapıyorsun hayırsız, hiç aramıyorsun diyeceğiz. Yapmayacağız tabii ki öyle bir şey. Aa, yeni hat fikri hiç de fena değilmiş diyenleri görür gibi oldum. Hayır dostlar, önce kendimizin farkına varacağız. Bir kağıda bizi biz yapan şeyleri yazacağız. Ben yakışıklıyım, güzelim, çok daha zekiyim, ben havalıyım, benim duruşum yeter, benim konuşmam yeter. İyi eğitimliyim, iyi gözlemciyim, iyi analizciyim. Ne geliyorsa aklınıza bir şekilde yazacaksınız o kağıda. Ve her gün okuyacaksınız. İnanarak okuyacaksınız ama. Ne yapıyorum ben ya demeden yapacaksınız bunu. Ne yaptığınızı ben söyleyeyim size. Size kendinizi hatırlatacağız. Özgüveninizi tekrar yukarı çıkaracağız. Özgüveniniz yükseldikçe duruşunuz da yükselecek. Karşınızdaki kişinin size bakışı da değişecek. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz dostlar? Her şeyden önce sizin kendinize olan saygınız aklınıza gelecek ve o olmadık şeylerin önüne geçmiş olacaksınız. Özgüveninizi yükseltin dostlar. Çünkü daha siz kendinize güvenmezken birinin size güvenmesini asla bekleyemezsiniz. 5. Doğallaştır, doğal iletişim kur. Sevgili dostlar, soğuyan, ortadan kaybolan, terk eden kişiyi durup durup aramak size her defasında puan kaybettirir. O yüzden bunu sık yapmak yerine bir kere yapın, tam yapın. Bu sefer şaka yapmıyorum ama. Ama bir şey rica ediyorum. Önce bir sorgulayın. Üstünüze düşeni yaptınız mı daha öncesinde? Yeterince aradınız mı? Olayların kaynağı siz misiniz yoksa bir oyuna mı kurban oldunuz? Hepsini netleştirin ama objektif şekilde netleştirin. Eğer sizde suç varsa, ki genelde suç iki tarafındır ama oranlar değişiktir. Farz edelim ki suç sizde. Bir şeyleri kötü yaptınız ya da ters bir şeyler yaptınız. Biraz zaman geçince konuşmayı teklif edebilirsiniz. Barışmayı değil ama konuşmayı. Gayet doğal bir şekilde, gergin olmayan bir ses tonuyla. Ne kadar doğallaştırırsanız karşınızdaki kişi o kadar olgunlaştığınızı düşünecektir. Bir ara karşılıklı konuşalım mı? Eğer müsaitsen biraz sohbet edelim mi?
Bazı düşüncelerimi aktarmak istiyorum sana. Burada özür dilenecekse dilenir, hata varsa kabullenilir. Çok işe yarar mı? Başarı yüzdesi düşüktür. Bakın peşin peşin söyleyeyim. Peki neden yaptırıyorsun diyeceksiniz. Hatalıysanız bir şey yapmamak da suçtur dostlar. Her şeyden önce içinizi rahat etmesi açısından yapılmalıdır. Ama genelde böyle olmaz bu arada. Genelde karşı tarafın manipülasyonlarından bu duruma gelinmiştir. Hatta bir engel varsa işin içinde çok başka şeyler var demektir. O yüzden hiç aramamak, arayacaksa onu beklemek, kendine odaklanmak, kendi hayatına bakıp akışın getireceklerini kabullenmek bu işte en önemli noktadır. Zaten aramayarak, sormayarak, bir duruş sergileyerek siz kendinize bazı şeyleri çekmeye başlamış olacaksınız. Sevgili dostlar, son olarak şunu söylemem gerekiyor. Burada aramadan, sormadan durabilmeyi anlatırken amacımız sizi ilişkiden uzaklaştırmak değil, duruşunuzu korumak. Yüzlerce hatta binlerce kişiye danışmanlık vermişimdir belki de. Ve bunlardan edindiğim en büyük tecrübe şudur. Duruşu olmayana, kendine saygı göstermeyene kimse dönmüyor. Kimse dönmüyor, kimse arayıp sormuyor. Bu bahsettiğim duruşu kazanmanın yolu ise kendini geliştirmek. Durduğun yerde durmamak. Merak etmeyin, duruşunuzu toparlamak öyle yıllarınızı alacak bir şey de değil. Eğer azimle üstüne düşerseniz birkaç haftada, belki birkaç ay içerisinde farkı hissedecek duruma gelirsiniz, emin olun. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.